Benim en sevdiğim burçlardan biri olan balıklara geldik. Diyorum ki seri katil bile olsa severim bir balığı. Niye bilmiyorum. Çok büyük zaafım var. Karakteristik özelliklerini bize anlatır mısın?
Şimdi onlar bir yaratıcıdır, yaratıcı.
Tatlı oluyorlar bir de.
Sanat, müzik, hayatın içinde nüanslıdır onlar. Kelebek gibidirler. Pim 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 böyle balerin yürüyüşleriyle dikkat çekerler. Özel insanlardır ama balığın erkeği zordur aslında, kolay değildir. Kadını çok daha kolaydır. Kadını çok güzel konuşan, hayallerini çok iyi anlatan, karşı tarafı büyüleyen, böyle mır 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 konuşarak insanı bir dünyadan başka bir dünyaya sürüklerler. Onlar deniz çocuğu, su çocuğu. Akvaryum balığı vardır, göl balığı var, tatlı su balığı vardır, derin su, okyanus balığı. Ya sonuçta balıkların çok değişik karakterleri olmasına rağmen ortak özellikleri vardır ki duygusal insanlardır ve ilişkilerine duygu katmak isterler. Kuru bir mantıkla bir balığı kendine esir edemezsin. Yani esir değil, yani şeyini alamazsın.
Esir etmek mi gerekiyor ki?
Yaratıcı, yani kendine çekemezsin.
Yani aşka bakışları aşk dolu o zaman, öyle mi?
Aşk dolu olacak. Sen ondan banka hesaplarından, finanslardan, iş dünyasından, bilmem neden anlatırsan balık yavaş yavaş senden kaçar.
<laughs> Haksız mı?
Şey der, bu bana göre değil, özür dilerim, pardon, yani ben gidiyorum der ve bunu hissettirmeden yapar.
<laughs>
Çünkü balık hayır kelimesini kullanmak istemediği için yavaş yavaş kaçar. Ne zaman kaydı gitti hayatından <laughs> anlamazsın.
Kaygandır zaten. <laughs>
Fakat akıllı balıklar da vardır. Çünkü balığın bir tanesi duygu, bir tanesi mantık. Bunun ikisini birlikte taşıyorsa muhteşem bir balık karşında vardır. O yüzden balığı çözmek kolay değildir. O balıkla yaşarken keşfedeceksin. Ha, bunun bu akıllı tarafı da varmış. Ay bunun duygusal tarafı. Vay bunun matematiği de kuvvetliymiş. Aa ne güzel sanat. Sesi de güzelmiş. Aa danstan da anlıyormuş. Resimden de anlıyormuş. Böyle yavaş yavaş seni kendine çeker. Ondan sonra bir bakarsın balığın dairesinin içinde kalmışsın, kaçamıyorsun. Balık sezdirmeden kendi dünyasına çeker kendini. Şiirlerle, akılla, bazen de matematiği o kadar şiirsel anlatır ki hiç matematiği sevmeyen insan bile bir balığın ağzından matematiği sevebilir.
Ne güzel ayol. O zaman herkesle mi anlaşıyor balıklar? Kimlerle anlaşıyorlar en çok?
Flörtözdür ama. Balık flörtözdür.
Ha.
Balıkta gizli bir aşık olma duygusu vardır. Aşık olamayacağı bir kimseyle birlikte olamaz balık.
Kimle anlaşır en çok?
Tabii ki akrep, tabii ki yengeç diyoruz, tabii ki boğa, tabii ki akrep, aynı zamanda başak, oğlak, bunlarla güzel anlaşır. Ama ben balığı en çok başakla çok güzel entegre olurlar. Çünkü zıt burçlar, balık Güzel konuşan insana ihtiyaç duyar. Kendisi de çok güzel hayalleri vardır. Bazen bunları dile getiremez. Başak da çok güzel konuşur. Balığın içindeki o hayalleri çeker, hayata geçirir. O yüzden bir balık başağı gördüğü zaman çok çabuk aşık olabilir. Akreple de çok derin bağlar kurabilir. Boğayla da anlaşır. Çünkü bu balıklar güçlü insanlara ihtiyaç duyarlar. Bir akrep, bir boğa çok güçlü bir karakterdir. Tam balığın istediği bir kişidir. Birçok koç balık ilişkisi de vardır. Çünkü koç çok enerjiktir, dip dibedir ikisi. Birbirlerine öğretecek çok şeyleri vardır. O yüzden balık koçu kendine referans olarak alır ve koçun peşinden koşturur. Balık çok hızlı kaydığı için, koç da çok hareketli olduğu için ikisi birlikte çok coşkulu bir aşk yaşayabilirler. Koç balığın güzelliğine hayrandır, balık da koçun gücüne. Yani baktığımız zaman kategorize ederken yine toprak ve su diyoruz ama bunların içinden ayırdığımız bir koç var ki de o da balığın hayran olacağı bir tiptir.
Çok ilginç değil mi?
Tabii ki.
Peki 2017 yılında 14 Şubat'tan sonra eÇift'e başvuran güzel balıklarımız için neler olacak?
Şubat'ta birçok balık evlenecek. Bir sürü balık, evet.
Hadi ya, Şubat'ta evlenecek.
Tabii ki 26 Şubat'tan sonra bir sürü evlilik teklifleri alacak.
Aa,
Seçmesi ve seçilmesi lazım. Bunu da kendileri bilir. Çünkü dediğim gibi duygusallık önemli. Karşı tarafın aklı önemli. Ama balıkların bu yıl şansları var. Haziran ayında çok güzel bir şansları var. Asıl benim Ekim ayından sonra Jüpiter, dediğim gibi yine 11 Ekim'e geldik. Jüpiter Akrep Burcu'na geçtiği anda balıklar muhteşem olacaklar. Yıl sonu diyorum, Şubat haricinde yıl sonu çok büyük bir aşk yaşayabilirler. 2018 senesinin hatta ilk aylarında evlilik gözüküyor. Biraz 2017'yi aşabilirler ama balıklar o kadar şanslılar ki bu sene Satürn'den biraz disiplin aldılar. Neyi öğrenmeleri, kiminle yaşamaları gerektiğini, hayattaki ideolojik aşkları kimler olmalı gerektiğini, sorumluluklarını öğrendiler. Bence sonbaharda ikinci ayından sonra büyük aşklar ve büyük evlilikler balıklar için.
o zaman iyi şanslar diliyoruz balıklara.